Bugün Gaziantep'te programımız yoktu. İşin doğrusunu söyleyelim. Kilise gidecektik. Havalandığında dediler ki burası Gaziantep. Buraya uğramadan geçilmez. Biz de başımız gözümüz üstünde dedik. Rotayı çevirdik Gaziantep'e. Kilisli kardeşlerimiz biraz bekleyecek. Haklarını helal etsinler. Zaten Kilis, Gaziantep kardeş. Abi kardeş gibisiniz. Allah muhabbetinizi daim etsin. Değerli kardeşlerim, Gaziantep'in yiğit insanları. Şimdi bakın şu boruyu görüyorsunuz değil mi şurada? İçinde bir otomobil var. Hatta bir cip var içinde. O ne biliyor musun? O tam 107 kilometre o borudan yapılacak. Ta kuzeyden güneye Kahramanmaraş'a kadar, oradan Düzbağ'dan Gaziantep'e su gelecek, su. Artık elektrik motorlarıyla suyu çekip oradan sizin musluklarınıza gelmeyecek. Bu ne demektir? Daha ucuza su gelecek. Fatma Hanım, belediye başkanım, Fatma Bacı. Şimdi bak bu proje bitince su parası yarı yarıya ucuzluyor, tamam mı? Söz mü? Duydunuz. Çünkü artık elektriğe lüzum yok, motora lüzum yok. Allah'ın suyu dağdan, borulardan inip gelecek. Ondan sonra da evlere girecek. İşte böyle. AK Parti laf üstüne laf koyan değil, taş üstüne taş koyan partidir.
Burada gelip size bir takım yalan yanlış bilgiler veriyorlar. Farkındayım. Efendim işte Suriyeliler şöyle olacak, böyle olacak. Kafanızı karıştırıyorlar. Külliyen yalan, külliyen iftira. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Gaziantep ensar şehirdir, ensar. Misafirseverdir. Zordakini, dardakine kucak açtınız, gönlünüzü açtınız. Allah sizden razı olsun. Düşünebiliyor musunuz? Kim doğduğu, büyüdüğü vatanını, evini, barkını terk eder gelir? Hiçbirimiz yapar mıyız? Can korkusu yoksa, hayat tehlikesi yoksa kim düzenini bozup gelebilir? İşte bu kardeşlerimiz oradan canlarını kurtarmak için sığınacakları emniyetli bir yer aradılar. Dünyada onlara kucak açan asaleti tartışılmaz Türk milleti oldu. Gaziantep oldu. Ve bağrımıza bastık. Şimdi de Türkiye olarak Suriye'deki sorunları çözmek için Fırat Kalkanı'yla Gaziantep'imizi, Kilis'imizi, burada yaşayan değerli siz vatandaşlarımızı füzelerden, roketlerden emniyetli hale getirmek için oralara gittik, oraları da düzene soktuk. Kılıçdaroğlu diyor ki ne işimiz var orada? Sen bu işlerden anlamazsın. Sen bu işlerden anlamazsın. Git sen kahvecilerle otur. Onlarla yalanlarını dolanlarını anlat. Neymiş? Kahvecilerle bir araya geliyor. Efendim diyor, evet verirseniz, evet çıkarsa 17 Nisan'dan itibaren kahveler kapanıyor, haberiniz olsun. Efendim, taksicilerle oturuyor, servis şoförleriyle oturuyor. Unutmayın bak, taksi plakalarınız iptal, ruhsatlarınız iptal, aman evet vermeyin. Onun bu yalanlarını dinleyen Gaziantep'in taksicileri havalanından buraya kadar kilometrelerce kuyruk oluşturdu.
Bizi karşıladılar. Demek ki yalanla dolanla bu işler olmuyor Gaziantep'li kardeşim. Dürüst olmamız lazım. Millete doğruları söylememiz lazım. Yoksa bir yalan söylersiniz aşağı mahallede, yukarıya gelir unutursunuz, başka bir yalan söylersiniz. Şimdi bunların yalanları ne kadar biliyor musunuz? Ne kadar yalan söylediklerini siz anlamanız için örnek veriyorum. Biz 14 yılda Türkiye'de 350 kilometre tünel yaptık. Bunların yalanlarını ucuca koy, 350 kilometreyi geçiyor. Daha fazla bir şeye lüzum yok. Şimdi biz işimize bakalım. Gaziantep'li, güzel kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım. Bakın, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şimdi Gaziantep hazır mı? 16'sına hazır mı Gaziantep? <laughs> Vay Gaziantep. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Bakın, şimdi şu projeyi bir iki cümle söyleyeyim. Unutmadan. Bu Düzbağ projesi 1 milyar 250 milyon. 1 milyar 250 milyon. Bir katrilyon 200 trilyon. Mehmet Bey bu işleri iyi bilir. Para, hesap, kitap işini iyi bilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu projeleri Türkiye AK Parti iktidarından önce rüyasında bile göremiyordu. Rüyasında. Bırak 1 milyarlık proje, en temel ihtiyaçlarını göremiyordu. Sağlık hizmetini veremiyordu. Memurlarının maaşını zor veriyordu. Çünkü paraların %85'i faize gidiyordu, faize. Onun bunun cebine giriyordu.
Şimdi ne kadar? Şimdi %10'u bile değil. %8,5'unu faize veriyoruz. Gerisini nereye veriyoruz? İşte Düzbağ projesine veriyoruz. Gaziantep çevre yoluna veriyoruz. Gaziantep'in Gazi Ray'ın yapımına veriyoruz. Gaziantep İskenderun dört yol hassa tünelinin yapımına veriyoruz. Gaziantep'in Şanlıurfa'nın otoyolunu yaptık. Gaziantep'e değerli kardeşlerim 14 yılda 22 milyar yatırım yaptık. Destek verdik. Helali hoş olsun. Gaziantep daha fazlasına layık. Bakın 2002'de Gaziantep sadece 6,5 milyon 650 milyon ihracat yaparken bugün 6,5 milyar ihracat yapan bir şehir oldu. Ankara'yı geçti. Gaziantep'e yakışır. Çünkü Gaziantep'in insanı çalışkan, girişimci, kendi işini kendisi yapmayı bilen bir şehir. Değerli kardeşlerim, 4 tane organize sanayi bölgesi oldu Gaziantep'te. 3 tane üniversite oldu. Şimdi muazzam bir kongre ve fuar merkezi yapılıyor. TOKİ ile beraber 50 bin konutluk yeni bir Gaziantep kuruyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız, Fatma Başkanımız durmadan gece gündüz çalışıyor. Başbakan yardımcımız, milletvekillerimiz, genel sekreterimiz Gaziantep için bütün teşkilatımız var gücüyle çalışıyor. Allah hepsinden razı olsun. Değerli kardeşlerim, şimdi Gaziantep daha bitmedi. Yapacak çok işimiz var. 14 senedir bu işleri yaptık ama burnumuzdan getirdiler. Bin bir engelle karşılaşarak engelleri aşağı aşağı bu işleri yaptık.
Şeytan taşlamadan vakit kaldıkça da Türkiye'ye bu muazzam eserleri kazandırdık. Engelli koşu yaparak geliyoruz. Şimdi 16 Nisan inşallah kararımız, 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 kararımız net. Oyumuz tabii ki önce millet, tabii ki kararımız tek bayrak için, tek vatan için, tek millet için, tek devlet için kararımız, kararımız, kararımız. Allah sizden razı olsun. İşi bitirmiş. Gaziantep işi bitirmiş. Gaziantep gün sayıyor, gün gün. Şu 16 Nisan bir gelse. Sevgili kardeşlerim, son bir müjdem daha var. Gaziantep'e hızlı tren de gelecek. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Nurdağ'a kadar geldi. Nurdağ'dan bu tarafa dönüyor tren. İnşallah önümüzdeki yıllarda Gaziantep'i organize sanayi bölgesi Başköy'e kadar inşaatını yapacağız. Oradan da Gaziantep'e bağlayacağız. Son bir müjdem daha var. Gaziantep çok büyüyor, çok gelişiyor. Onun için Gaziantep'in havaalanı terminali yetmiyor. Şimdi körüklü, 5 tane körüğü olan 5 milyon yolcu kapasiteli muazzam bir terminal daha yapıyoruz. Mayıs ayında da ihalesine çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Gaziantep'imize, size hayırlı olsun. Sevgili kardeşlerim, biz sizinle gurur duyuyoruz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Değerli kardeşlerim, vakit geç. Kilis'e gideceğiz, Osmaniye'ye gideceğiz. Oradan dönüp Mersin'e geleceğiz. Yarın Hakkari var, Şırnak var. İş çok. İş çok.
Gaziantep, Birecik, Nizip yolunu da duble yol haline getiriyoruz. Hem otoyol hem duble yol. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi işler tıkır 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 gidiyor. Biz yolları yaptık. Yolları böldük. Hayatları birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Ama yapamadığımız bir yol kaldı. O yolu da siz yapacaksınız. Demokrasi yolu, anayasa yolu. Hazır mısınız? 16 Nisan'da bu 82 yılından kalan tek yol, stabilize yolu otoyola çevirmeye hazır mısınız? O zaman otoyol olduğu zaman artık engel yok. Basıyorsun gaza gidiyorsun. Kılıçdaroğlu'nun 82 model arabası artık işe yaramıyor. Yeni araba lazım. Yeni araba için yeni yol lazım. Bırakalım o nostalji yapsın. Biz işimize bakalım. Tamam mı? Allah sizden razı olsun. Her şey Gaziantep için. Her şey Türkiye için. Allah sizden razı olsun. Ama işi sıkı tutacağız. Yani iyi gidiyoruz. Allah'a şükür ama yetmez. Daha çok çalışacağız hanımlar. Bu halk oylaması geçmişlerinki gibi, geçmiş oylamalar gibi sizin zaferiniz olacak. AK Parti'nin başarısında en büyük payı yine hanımlar alacak, bunu biliyoruz. Sizlere güveniyoruz. Sağ olun, var olun. Siz de alınmayın. Siz de alınmayın. Bak. Hanımlar olmasa bizim halimiz ne olacak? Onun için beraber çalışacağız. Gayret edeceğiz. Tamam mı? Hazır mıyız? Allah sizden razı olsun. Şimdi bize müsaade edin, Kilis'e doğru gidelim. Daha çok bekletmeyelim Kilislileri. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet edin.
Sayın Başbakanım, değerli hemşehrilerimiz, şimdi Gaziantep İçme Suyu Projesi'ni getirecek olan 2.6 metre çapındaki çelik su borusunun ilk kaynağının yapılacağı Aktoprak mevkii Kalyon İnşaat Düzbağ İçme Suyu Şantiyesi'ne bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Karşımızda Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Mehmet Erdoğan, Vali Yardımcımız, Belediye Başkan Yardımcımız, Kaymakamımız ve Kalyon İnşaat'tan Haluk Kalyoncu var. Bağlantımızı gerçekleştirip ilk kaynağımızı yapacağız.
Vurdu çağlara. Sağduyu, feraset, hakka teslimiyet, değişmeyen halkın son sözüdür elbet. Ay yıldızına kurban olduğum aşkıyla.
Yapacağımız Düzbağı Barajı projesiyle Gaziantep size minnettardır. Şehrimiz hem çok kaliteli bir mineral değeri yüksek içme suyuna kavuşacak, hem de terfiden dolayı %25'e daha ucuz su içecek.
Hem de terfiden dolayı %25'e daha ucuz su içecek. Bu günde 5000 metre küp su Gaziantep'e sunulacak.
Bu günde 5000 metre küp su Gaziantep'e sunulacak. 108 kilometrelik bu boru hatları 2.6 metre çapında tamamen yerli ülke yapımı. Yine bu bölge yeraltı sularını bu projeyle korumuş olacak. Burada akan Göksu Deltası üzerine kurulan Düzbağ Barajı aynı anda
Askıya alacak. Böylece yeraltı sularımızın seviyesi yükselecek. Günde 5000 metreküp yer altına da destek olmuş olacağız. Gaziantep'e vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Düzbağ projemizin yanında yapılan Çetintepe'de aynı ahvalde bu bölgemizi 710 bin dönüm suyunu verecek ve sulamasına destek olacak. Yılda 250 milyon TL'lik büyük bir katkı sağlayacak. Sizlere çok teşekkür ediyoruz Sayın Başbakanım.